Another really important thing is making sure that you got everything tightened up before you turn up that, pump that pressure, yo.
En önemli noktalardan birisi de buradaki bağlantının güzelce sıkılmasıdır. Bu sıkma işleminden önce hortumda basınç olmaması gerekmektedir.
I think very important thing is to check
Şimdi makineyi tanıtacak olursak, bu gördüğünüz makine yardımıyla boya, epoksi gibi sıvıları 3000 PSI'ye varan basınçlarla püskürterek büyük alanların boyamasını kolayca yapabiliriz.
all your fittings. Make sure everything's nice and tight, because you are under pressure.
Cihaz 220 volt normal ev voltajında çalışır. Tek kötü tarafı ise cihazın hortumunun uzun olması nedeniyle hortum doluncaya kadar bir kısım boyayı israf ediyor.
Not sure how much pressure, but you're always under pressure, yo.
Boyama sprey işlemine geçecek olursak, bu gördüğünüz sağdaki tahliye hortumu cihazın içerisindeki basıncı da bu hortum vasıtasıyla boşaltıyoruz ve basıncı açacağımızda da bu hortumdan verebiliyoruz ilk boya çıkışını. Şimdi tahliye hortumundan boya tabancasına çevirdim sıvı akış vanasını. Şimdi boya tabancamın kelebek ucunu takacağım. Bu uçlar boyama alanına kullanılan boyaya mesafeye gibi birçok etmene göre seçilmelidir. Bu nozle olmadan tabanca püskürtme işlemini yapmaz. Bir test yapmak gerekirse, şimdi sprey boya tabancamla gördüğünüz bu koca evi kaydı hızlandırmadan boyayacağım. 50 boya yaparken seçtiğiniz uç gerçekten önemlidir. Eğer çok küçük bir boya çıkış ucu nozle kullanırsanız küçük alan boyamış olursunuz ve bu da sizi gereksiz yere yoracak ve iş yükü oluşturacaktır. Boya basıncınız da gerçekten çok önemlidir. Eğer basıncı çok yüksek yaparsanız zerreler çok küçük olacağı için hava akımıyla dağılır. Bu nedenle boya yaparken makineden makineye değişecek şekilde deneyerek kendinize özgü kullanıma ulaşabilirsiniz. Dış ortamda boya yaparken rüzgar çok önemlidir. Boyanın rüzgar tarafından uçmasını engellemek için rüzgarsız bir gün seçmeniz gerekmektedir. Aleti hangi basınçta kullandığımla ilgili çok fazla soru alıyorum. Fakat bu kullandığınız ortama göre sürekli değişmektedir. Bahsettiğim gibi rüzgar en büyük etken. Ve de boyayacak yüzey ve materyali. Kullanılan hortum bile burada bir etkendir. Ben bu gördüğünüz evi boyarken 1000 PSI olarak set ettim.
Başka birisi başka bir gün daha düşük ya da yüksek basınçta burayı boyayabilir.
1200 PSI, because the guy the day before used the same material, exactly the same application, everything like that.
Dediğim gibi çok fazla tozlaşma oluyorsa basıncı düşürmeniz gerekmektedir.
But he might be in a place where the conditions are a lot colder, so the paint might be colder in the tin, so that way your pressure will vary from state to state, from the conditions that you're in and where you are.
Mesela bir önceki işimde 600 PSI ile çalışmıştım farklı bir yüzeyde. Sonraki gün hava 10 derece daha soğuktu, bu durumda boyada 10 derece soğuktu. Ve ertesi gün aynı yerde 2000 PSI basınçla çalışmıştım.
That has a lot to do with your pressures.
Bu işte hazır bir PSI tablosu ya da ayarı yoktur.
I can be one day here, I'll turn my pressure down.
Şimdi örnek olsun diye 900 PSI olarak ayarlama yaptım, size bu basıncı göstereceğim.
So I've got it probably down to 900 PSI or something like that. I have got the, hold on, wait for the pressure to sort of, well, I've even got it down too low.
It won't even open or close the clean shot.
I won't even open or close the clean shot.
So fun fact, the clean shot needs at least 1100 PSI to actually open.
Şimdi 1100 PSI basınca yükselttim.
There you go.
Bu biraz tozlaşma oluyor gördüğünüz gibi, fakat bu şekilde çalışılabilir.
I'm not even going to get,
Ancak temiz iş yapmak istiyorsanız aletin basıncını düşürmeniz gerekmekte.
yeah, I'm not even going to get tailing on this. <laughs> So for me, I wouldn't run it at this pressure.
Ayar yaparken bu şekilde bir deneme yüzeyi üzerinde denemenizi yaparak sizin için en ideal basınca ulaşabilirsiniz.
It's just not putting out enough.
Şimdi yüzeyi pürüzsüz hale getirelim, biraz zımpara yapalım. Ve daha sonra ikinci katı atalım. Güzel iş oldu.
Bu işte maskeleme çok önemli ve çok fazla vaktinizi alan bir durum. Eğer temiz bir iş çıkarmak istiyorsanız sizler de güzel maskeleme yapmanız gerekmekte. Şimdi havasız boya makinesinin temizliğine geldi sıra. Makinenin marka modelini burada görebilirsiniz. İlk önce boru içinde kalan boyayı boşaltıyorum. Daha sonra temiz su ile sistemi yıkıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen Hobi Tadilat kanalına abone olmayı unutmayınız.